Canlı alemleri gençler, canlı alemleri. Şimdi ilk önce canlı alemlerinin kaç tane olduğuna bakalım. Canlıları altı alemde inceliyoruz. Bakteriler, arkeler, protista, bitkiler, mantarlar ve hayvanlar. Bu sıra aynı zamanda ilkelden gelişmişe doğru gelişmişlik sırasıdır. Evet, ilk bakterilere bakacağız. Bu bakteriler ve arkeler prokaryot hücre yapısına sahipti. Diğerleri ökaryot hücre yapısına sahip. İlk olarak bakterilere bir bakalım. Bakteriler canlılara ait hemen hemen bütün özelliklere bazı grupları sahip. Çok çeşitli özellikleri var ama önemli bir alem bakteriler alemi. Ne öğrenmiştik? Prokaryot yapıda olduklarını öğrenmiştik. Çekirdekleri yoktu, zarlı organelleri yoktu. Sadece ribozomları vardı. Bunları zaten öğrenmiştik. Birey sayısı en fazla olan alemdir. Hücre şekline göre, solunum şekillerine göre, beslenme şekline göre, hatta kimyasal maddelerle boyanma durumuna göre, hastalık yapma özelliklerine göre sınıflandırıyor, sınıflandırıyoruz bakterileri. Şimdi bir bakterinin şekli üzerinden genel bakteriler alemi hakkında bilgi edinelim. Arkadaşlar, bakterilerin neyi vardı? Halkasal D N A'sı var. Merkezi halkasal D N A'sı. Ökaryotlarda nasıldı? Helix sarmal şeklindeydi. Merkez D N A dışında direnç özelliklerini taşıyan plazmit denen küçük D N A parçalarımız var. Ribozom organeline sahip, sadece ribozom organeline sahip. Glikozu glikojen şeklinde depoluyor. Peptidoglikan hücre duvarı var. Ayrıca hastalık yapanlarda hücre duvarı dışında bir de kapsül denen bir yapı daha, koruyucu bir yapı var. Hareket edenlerinde kamçılar bulunur. Şimdi bu söylediklerimi Yazı olarak da tekrar etmiş olalım. Peptidoglikan yapıda bir çepere sahipler. Halkasal D N A'ları var. Merkez D N A dışında direnç özelliklerini katan plazmit D N A'lara sahipler. Bu plazmitlerden ileride tekrar bahsedeceğiz. Bazı bakterilerde hareket için kamçı bulunur. Bazı bakterilerde ki onlar hastalık yapan patojen bakterilerdir. Onlarda ayrıca kapsül dediğimiz koruyucu bir ekstra yapı bulunur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Beslenmesine bakıyoruz. Beslenmeleri ototrof ve heterotrof şeklinde olabiliyor. Söyledik ya, bakterilerde bazı bakteriler mutlaka var olan özelliği yapıyorlar. İşte ototrof olanı var, heterotrof olanı var. Ototrof olanlar arkadaşlar kemosentez veya fotosentez yapar. Evet, ototrof bakteriler kemosentez veya fotosentez yapar. Kemosentezi zaten sadece prokaryotlar yapar. Heterotrof olanlar ne yapar? Ya parazittir ya da saprofit beslenirler. Parazit bakteriler başka bir canlı içinde yaşar ve hazır monomer tüketirler. Saprofitler ne yapar? Bu saprofitlerin yaptığı, aynı zamanda mantarların da bir kısmı saprofit, saprofit olabiliyor. Ne yapıyor bu saprofitler? Besin zincirinde çok önemli bir vazifeleri var. Tabiattaki organik maddeleri, yani canlıları inorganik maddelere kadar dönüştürerek madde döngüsünde önemli bir basamakta bulunuyorlar. Saprofitler. Saprofitler enzimlerini dışarıya boşaltır, organik maddeleri parçalar ve ihtiyaçları olanı alır ve organik maddeler bu şekilde toprağa karışmış olur. Bakteriler, tüm bakteriler depo polisakkarit glikojendir. Arkadaşlar solunumlarına geldiğimiz zaman bazıları oksijenli, bazıları oksijensiz, bazıları da fermentasyon yaparak A T P üretirler. Bu oksijenli solunum ve fotosentez yapan bakterilerde bu enzimler nerede bulunuyor? E T S elemanları ve gerekli enzimler hücre zarında bulunuyor. Eskiden buna mezozom diyorduk. Hücre zarının içe doğru yaptığı kıvrımlarda bulunuyor.
Fermentasyon yapanlar yaptıkları, ürettikleri son ürün etil alkol veya laktik asittir. Etil alkol fermentasyonu ve laktik asit fermentasyonu yapan bakteriler var. Geliyoruz şimdi endospor. Evet, isminden yanlış anlaşılmasın. Bu bir üreme şekli değil. Nedir? Korunma şekli. Bakteriler, bazı bakteriler çok olumsuz şartlarda endospor denen çok korunaklı yapılar oluştururlar ve o zor şartlardan zarar görmeden kurtulabilirler. Çok dayanıklı yapılardır. Ortam şartları eski uygun hale geldiği zaman tekrar bakteri bölünerek yaşamına devam eder. Evet, devam ediyoruz. Bakterilerin şekilleri küre, çomak, virgül, spiral şeklinde olabilir. Bakterilerin çoğalması nasıl oluyor? İkiye bölünme şeklinde oluyor. Fakat bakterilerdeki mitoz değildir arkadaşlar. Geliyoruz şimdi konjugasyona. Konjugasyon nedir? Konjugasyon da bir üreme şekli değildir. Konjugasyon yönteminde bakteriler aralarında piluslar, o parmaksı uzantılarla köprüler kurarlar ve plazmit transferi yaparlar. Bakterilerde şöyle bir özellik var. Bir bakteri direnç katan bir özelliğe, bir gene sahipse başka bir bakteriyi gördüğü zaman bu özelliğini çoğaltarak mutlaka o yanındaki bakteriye de aktarır. Bu sayede konjugasyonla ne sağlanmış olur? Çeşitlilik sağlanır fakat birey sayısı artmaz. Bakterilerin önemli bir kısmı aslında faydalı bakterilerdir. Bu faydalı bakterilerden belki en önemlilerinden bir tanesi bu bazı bakteriler havadaki serbest azotu bitkilerin kullanabileceği bileşik azot haline getiriyor. Bu sayede bitkiler topraktan azot alabiliyor. Evet, yine kirleticileri yok etmek için bazı bakteriler kullanılabiliyor. İnsülin geni arkadaşlar insandan bakteriye aktarılmış ve bakterilerin insülini üretmesi, ucuza mal etmesi sağlanmış. Evet, bakterilerle ilgili son bilgilerimizi de verelim. Yine önemli arkadaşlar.
Gen aktarımı yöntemiyle söylemiştik. Bazı bakteriler evet otçulların sindirim kanalında selülozu parçalar. Kalın bağırsakta B ve K vitamini üreten bakteriler var. Bizimle mutualist ilişkide iki tarafında fayda, fayda gördüğü mutualizm şeklinde yaşarlar. Bilinen en güçlü nörotoksin, nöronları etkileyen zehir bir bakteri, bakteriden elde edilir ve ilaç olarak kullanılır. Aynı zamanda tabii bakteriler biyolojik silah olarak da kullanılabilmektedir. Bir notumuz var. Gen mühendisliğinde D N A klonlamada D N A kullanılan P C R cihazlarındaki enzimler doksan dereceye dayanabilmekte ve bakterilerden elde ede, e, elde edilebilmektedirler. Evet, bakterileri de bu şekilde yolcu etmiş oluyoruz. Ama bakterilerin bu özellikleri soru olarak karşımıza çıkabilir. Bunları soru olarak bekleyelim.